Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani ne oluyor?
Ben turuncuyum ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben maviyim. Dur senin yanına git.
Ben turuncuyum ama.
Lan Süleyman!
<laughs>
Vurmasana lan. Aa, beni gebertti.
Adamda ne var lan? Beni de gebertti. Ama benim eve gir.
Benim evim yok. Wow.
Benim evim var. Ama
Hello. Ay.
ben zırhımı giyeceğim.
Ben elime hiçbir şey almayayım en iyisi. Bu ne kadar?
Ama benim eve gel. Turuncuya gel. Turuncuya.
Dur üstümü giyineyim öyle.
Bilirsin bak.
O kız aç kapıyı.
Gel çabuk gel gel gel.
Aç kapıyı. Bir çekil de gireyim. Sana ben şey yapayım. Bak bir şey buldum. Bu ne? Evini falan mı patlatıyor bu acaba? Dışarıda deneyelim.
Hayır o havai bir şey.
Olsun dışarıda deneyelim. Havai fişeği. Hiçbir şey gözükmüyor. Gece olmasını beklemeliyim. Ölürsem elimdekiler. Kapıyı aç! Kapıyı aç lan!
<laughs>
Dışarıda savaş oluyor. Bunlar birbirlerini gebertiyorlar. Kapıyı aç.
Açık lan.
Hey, çekil.
Hiç kimse gelmez.
Ay sorry.
Ne vuruyorsun oğlum?
Çekil.
<laughs> Ne vuruyorsun?
Döveyim mi seni?
Benim evim.
Okla döverim seni. <laughs> Aa, niye öldürüyorsun lan?
<laughs>
Ya! Gıcığım sana çocuğum. Tam tersi seni öldürmek için savaşacağım. Bu niye kendi kendine vuruyor? Kim o kakılıyor? Aa, bana da aktı.
Sen de beni öldür, ödeşmiş olalım, oldu mu? Baba.
Heh, aynen onu öldürelim biz.
Gel.
Tamam dur biz şurada Cem'ini öldürüyoruz.
Lan bak.
Gel benim evimde saklan çocuğum.
Ben gittim.
Gel benim evime gel. Ah.
Bende hiçbir şey yok. Spawn point'i bile kırmış. Ben gidiyorum lan. Bende hiçbir şey kalmamış. Ben gidiyorum lan.
Gel buradan çıkalım.
Çünkü ben doğduğum an
Gelip birbirimizi bulup geliyoruz.
üçüncü
Evet giriyoruz ve bu giriş ekranı çok güzel.
doğduğum an öldüm. Ben burada hiçbir şey yok.
Aa, ben maviyim, sen nesin?
Ben turuncuyum da burada hiçbir şey yok.
Birisi bana dedi. Efem. Kraliçe. Türk müsün? Yeah.
Ama ben oyundan çıkıyorum.
Evet.
Çünkü ben hiçbir yer yoktu bende. Hiçbir şey yoktu. Ben dördüncüye giriyorum.
Evet ben bir Türk'üm. Ve bununla gurur duyuyorum.
Ben dördüncüye giriyorum.
Başla.
Ne oldu?
Ama
Niye birbirlerini öldürüyorlar? Hepsi Türk ama. Hedefleri bu. Her neyse ben de insanların evine gizlice girme. Aa, burada şey varmış. O zaman ben de sizi öldüreceğim.
Ama ben senin olmadığın bir server'a girdim
Mıklar. Aa, geber.
çünkü ben ya her yerde benim yerim patlamış.
Aa, geber.
Sadece spawn point var.
Tamam ben çıkıyorum. Ay çıkamadan şey oldu.
Ben her şeyde
Süleyman niye bu kadar isyan ediyorsun? Tamam.
yoktur herhalde.
Bence vardır çünkü yok ben yine maviyim.
Var.
Sen mor musun?
Yeşil.
Yo sen normalsin şu anda. Dur. Oyun daha yüklenmedi sende. Bak şu anda bak buradasın böyle.
Bende patlama oluyor.
Aa yine bu adamlarla aynı odaya girmiş.
Ben patlama oldu bende.
Yine aynı odayız sen. Yine aynı oda geldi. Bir dakika o kişinin adı Kırıcı 45 miydi?
Ama
Kartal Kral'mış. Ben gider. Ben gidiyorum.
ben birinciye gidiyorum yine.
Vah. Dur. Ben ikinciye giriyorum bu sefer.
Ben birinciye girdim.
Birincide şey yok.
Ben neredeyim? Bu kim?
İsimlerine baksana. <laughs> Ay ben niye bu kadar mavi oluyorum ya? Aa yine Kartal Kral.
Ben de ikinci oldum.
Yine aynı oda.
İkinciye girdim.
Nasıl aynı odaya sürekli giriyoruz?
Ama oraya gir. Ben girdim bile. Burasında en azından benim evim.
Sondan ikinciye girdim. Aa tamam.
Ama sondan ikinci.
Ama onlar birbirlerine karşı savaşıyorlar. Biz de mi birbirlerimize karşı savaşıyoruz? Ay.
Savaşalım o zaman.
Ben yine maviyim lan. Aa seni gördüm.
Yeşilim ben. Selamünaleyküm. <laughs>
Aç kapı. Aa! Aç kapıyı ve ezirgen. Aa! İmdat, yardım edin. Bu dünyada bana kurtuluş yok he.
Ne oluyor lan? <laughs> Ben evde saklanıyorum. Ne oluyor lan? Ama gel gel gel.
Kapıyı açsana, kapıyı açsana, kapıyı aç.
Açık lan.
Ha.
Ne vuruyorsun?
Ya bir kerecik vurdum ya. Okla vurdum ben. Kılıçla mı vurdum? Okla vurdum. Bak düşmanlar içeri mi alayım? Niye istiyorsun benden? Aa.
Ama sen bak öldürürüm.
Aa. Tamam. Öldürme.
Ben ölsem bir şey olmaz.
Aa!
Öldürme beni.
Ne yapıyorsun?
Öldürme beni, öldürme beni. Oha, benim 17 kilim var oyunda.
Sen öldüreyim de bir olsun, oldu mu?
Aa, ben 18 yapacağım. <laughs> Kilimi 18 yapacağım. Ya hayır.
Ben
İlk kilini aldın, hayırlı olsun.
hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi ise seni dövmeye geliyorum ha. Aç kapıyı lan. Aç kapıyı vezirgen başı. Kapı hakkı ne bilirsin? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Çok hoşuma gitti böyle dans etmek.
Kap.
Vezirgen başı geldim. O ok. Oh. Aç kapıyı vezirgen başı. Kapı hakkı. <laughs> Sen ne alırsın? Kapı hakkı. Kapının da hakkı var. Aa, ne oldu, öldüm.
Kapımda birisi var. Gidiyor senin kapına.
Ne yapıyor bu?
Ne bileyim ben arkadan.
What are you doing? Aa. Oo, yeni kılıç aldım.
Saldırıyor. Ama adamı vur, adamı, adamı.
Hiper süper bir kılıç.
Ama adamı vur.
Adama ne? Bak süper kılıç aldım. Bakalım senin üstüne deneyelim. Aa, ölmüşsün. <laughs> Gel buraya.
Ama nasıl oldu?
Adam yere attıydı. Gel sana da veririm ama önce senin üzerinde denemem lazım.
<laughs> Ne vuruyorsun?
Kaçacaksın götürdü.
Ne vuruyorsun?
Aa, ne yapıyorsun be? Niye beni de aşağı atıyor? Aa, manyağa bak. Evet, bu video 10 dakika olacak ve hiç editleme yapmayacağım. <laughs> Gel buraya.
<laughs>
Aa, adamla kılıcımız neredesin? Lan! Lan kardeşimin devam döverim ha. Ya niye sen beni hep öldürüyorsun? Bu kılıç güçsüz mü? Pekala, ben şu anda akıllandım. Bana bir aydınlanma geldi de. Evet. Hey bakma, yandan ghost yapıyor. Bakma çocuğum, ben sana bakıyor muyum? Ay her neyse, burayı kırmam gerek. Evet, ben daha önce hiç zırh giymediğim için yeni öğreniyorum böyle zırh giyme işlerini. O yüzden biraz kötüyüm de. Lan içeri mi girdi? Kim bana vurdu? Oh. Kafam falan böyle de bir değişik olmaya başladı. Bu ne oluyor ya?
Kapıyı aç. Kim diyor lan? Bana mı diyor?
Ne? Ne? Ne yapıyor?
Kapıyı aç diyor. Ama sana kapıyı aç diyor.
Evet. Aa, bana et verdi.
Ama neden hiç kimse bana hiçbir şey vermiyor?
Alamadım. Ben hepsini sana vereceğim çocuğum, haberin olsun.
Aa, geri, tekrar veriyor. Vaa, delici şey vardı bana. Vaa, <laughs> gel lan.
Ama onunla binaları yıkabilirsin.
Tamam yıkarız. Ama önce sana vermem lazım. Aç kapıyı atayım sana.
<laughs> Yukarıdan vereyim.
Yukarıdan nasıl vereyim? Gel buraya.
Ya bana ateş ediyor. Söyle ona ateş etmesin. O benim kardeşimdi.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Süleyman benim kardeşim. Ateş etme.
Ya.
Süleyman benim kardeşim, ateş etme. Aç kapıyı lan.
Bir şeyle uğraşıyorum.
Hiç. Bak bana tamam dedi. Aç kapıyı vezirgin başı. Sana et getirdim lan.
Gel. Bu mu getir? Adam da geliyor. Gel gel gel.
Süleyman, o köşede dur, sana bunu atam. Bir köşeye geç.
Ama adam bana kılıç çekti.
Kılıç atacak demek ki sana. Bak bendeki aynı kılıç.
Ben atmadım ki.
Çekil de geçim diyor. Çekil.
Çekildim.
Oraya mı çekilir manyak?
<laughs> Yukarı çıktım.
Adam iyi çıktı. Bana vurdu oğlan.
Kim bu?
Adam. Her neyse bu etlerden deneyeyim bir kere. Oha, yediğim zaman beni büyütür.
<laughs> Adam düştü, adam düştü.
Süleyman al, buraya attım bak. Heh, aldın değil mi?
Neden?
Gel bir de bunu atayım. Gel attım.
Bana hiçbir şey gelmedi ki.
Envanterine geldi. Heh, bak ikincisi de envanterine geldi. Bak o bir de et de attım lan sana. Bana geri mi geldi o? Oha ne yaptı?
<laughs>
Aa, onun özelliği o muymuş? Geri ver bana onu. Geri ver bana onu. Evini delerim çocuğum. Geri ver bana onu.
Veririm. Adamı da uçurdum, adamı da uçurdum. Adamı da uçurdum.
Geri ver lan onu bana. Evini delerim.
Veriyorum. Vereceğim, vereceğim.
Evini delerim çocuğuma.
Ama vereceğim.
Tamam ver o zaman.
Ottum.
Geri düşseydi görürdü. Gel buraya, şimdi seni uçurmak istiyorum.
Evime girerim. Ama vurun.
Kapını kırarım. Aa.
Adam da kullandı.
Ya neden?
Ama bana hiçbir şey vermediniz.
Neden? Tamam sana şu deliciyi vereyim.
Hiç kapıyı atmayacağım.
Gel buraya, deliciyi vereceğim. Bak kapının önüne atacağım, tamam mı deliciyi?
Ben de hiç kapıyı açmayacağım.
Sen alırsın. Al kapının önünde bak. Ah. Aa, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
İkiniz de okçuluk var.
Vaa, adamı uçurdum. Ve çok vurursun beni ha.
<laughs>
Aa, bana şey verdi. Hoppa.
Sana ok veriyor. Ya ama.
Aa, o kadar uzaktan mı işliyor?
Evet, her şey her yerden işliyor. Her yer.
Aa, burada yeni bir tane adam var.
Onu uçur.
Gel lan buraya. Yeni adam.
Ben kapımın önüne geleni vuruyorum lan.
Geber. Aa, kartalmış.
Anne bir server bulduk, hepsi Türk değil mi?
Kartal kral.
<laughs> Buramı tıkayım.
<laughs>
Vurma.
Oha, Diamond Hammer verdi bana.
Vurma lan, vurma ama.
Tamam.
Ama adama söyledim, bana bile bile vuruyor.
Bana Diamond Hammer. Çünkü sen de ona vurdun. Hepimiz birbirimize sataşıyoruz ha. Seni demir zırhıyla öldürdüm. Aa, beni de battı. Lan neden?
<laughs>
<laughs> Neden? Bu video 15 dakika olacak, evet.
Kesinlikle 20 olacak.
Evet, bu serverdan sıkılana kadar. Adam eğlenceliymiş ama biz daha yeni fark ediyoruz aga be.
Aga be.
Hadi ikiniz de uçuram. Seni de uçuracağım.
Ben adam.
<laughs> Adamı uçurdum çünkü.
No, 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 no.
Git. Aa, adam geri düştü ve öldü.
Ben yere bile düşmedim ben.
Havada mı takılı kaldı?
Ama ben
Şurada kartal vardı. Kartal. Kartal gebertir mi seni? Nasıl olsa para kazanırım değil mi? Geber. Geber. Hadi 20 kill, 20 kill, 20 kill, 20 kill.
Lan gel lan adam. Adamsan gel.
20 kill.
Adamsan gel. Ama şu adam arkadan dayak at. Herkes uçtu.
Uçurdun mu adamı? Bir tek ben uçmuyorum ha yıllardır.
Ama bana hiçbir şey vermiyor adam.
Adam manyak çıktı çünkü Rıza Baba.
Ben artık hiçbir şey yok.
Hadi al sana bunu vereyim gel. Sana o diamond şey verdim ya. Aa, ben yine uçtum. Kayan bir yıldız gibi göklerde süzülüyorum. Böyle bir şarkı yok, ben uydurdum. Ya da var mı? Hiçbir şey. Aa. Adam beni yine uçurdu. Ben artık evimden dışarı... Aa, bana geliyor. Bunu al, böyle bekle. Ay. Hadi. 2 saniye, 3 saniye çok uzun. Hayır, açmayacağım.
Dune dune dune. Vah! Ha, evimin içinde uçarım. Seni aptal.
Uçuruyor evin içinde bile.
Aa, vurma artık bana yeter.
Arkadan saldırıyor.
Aferin benim koçuma be.
<laughs>
Beni yine uçurdu.
Beni de.
Ama evimin içinde olduğum için.
Ama ben yaptım bu sefer. Seni kurtardım. Hı.
Ben çok zenginim oğlum.
Beni kurtar.
Kime bulaştığını bilmiyorsun sen. Çok zenginim ben. Oyunda da çok zenginim. Gerçek hayatta zengin miyim ben de bilmiyorum. Oo, uçtum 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 uçtum.
<laughs>
Hop. Aa. Adama olan şey bana da.
Ben artık hiç çıkmayacağım.
Hadi gel yan yana duralım ve veda edelim, tamam mı Süleyman? Gel ben senin evime geleyim. Bak bir şey yapmayacağım. Sana bu kılıcı vereyim, adamı uçuralım, tamam mı? Adamı uçurdum bak. Gel buraya ablam. Veda edelim. Ah, Luminis Koleset zaten veda ediyoruz. Evet, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoları istiyorsanız like atın. Ve diğer serinin diğer videolarını da buralara bir yere koyarım ben. Tam i butonundan. Zaten çıkış ekranında da bulunur. O zaman ne diyorum? Görüşmek üzere. Bye bye.